Bu bedene bu ruhu kim soktu? Kafası ne ayrı çalışıyor böyle? Neden ruhunu öldürmeye çalışıyor? Söyle. Neden eksik kalmak istiyor? Söyle. Öyle ya da böyle hem ona hayatı hem de ölümü verdim. Şimdi benim suçum ne? Söyle. Koş diyorum ayaklara, duruyorlar. Düşün diyorum aklına, susuyor. Sev diyorum kalbine, olmaz, ben kırgınım diyor. Kim soktu beni bu bozuk bedene? Ah be, ah. Şiir yazarken mum ışığı sevinçle dans ediyor. Ama mısralar oluştukça gözyaşları akıyor. Öyle ağlıyor ki yangınıyla beraber gözyaşları bir dağ oluyordu. Ve en tepede boynu büküktü. Sadece etraf karardığında büyük fedakarlıkla kendinden feda ederek aydınlık için mutluluğuna veda ediyordu. Öyle bir mana ve dersti ki yanmadan, acı çekmeden kimse yukarıda kalamaz diyordu adeta. Kimse ayakta kalamaz. Acı çekmeden yaşanamaz. Kalbimin kırgınlığı geri dönülmez, kapanmaz. Büyük sevme niyetine rağmen o yolda canının yanması, ah, cehennem insanların yanmasıyla değil, kalplerinin kırılmasıyla orada olan insanların yeridir. Affedilmeden cennete gidecek birileri yok zaten. Bilmeden, olmayan bir hikayeden, herkesin unuttuğu bir bilmeceden, anlattım, anlattım caddelerde, kaldırım kenarı, evsiz delilere. Yalan değildi ki söylediklerim, bunlar benim yara izlerim. Hissettiklerimi oradan hissettim. Mutluyken de acıyı da isterim.
Ben de hikayemi anlatmak isterim. Tek dinleyenim evsiz delilerdi. Haykırsam bile kimse işitmedi. Sanırım ben de deliyim. Sadece onlar beni dinledi. İstedim, izledim, izlerimi gizledim. Anlatmaktan vazgeçtim. İzlerimi terk ettim. Ve kendimi kaybettim. Yorgunum, çok yorgunum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Esen kalın, hoşça kalın.